Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Fütuhat-ı Mekkiyye dördüncü sifir yirmi sekizinci kısım altmış dördüncü bölümden devam ediyoruz. Vasıl, Haşir ve Neşir. Bilmelisin ki insanlar yeniden yaratılış hakkında görüş ayrılığına düşmüştür. Bazı müminler bedenlerin diriltileceğini kabul etmiştir. Yeniden yaratmayı ve ahiretteki yaratılışı duyulur değil, akli durumlar olarak yorumlayan insanların görüşlerini de ele almayacağız. Böyle bir yorum işin kendiliğindeki durumun aykırıdır. Çünkü bu yorum sahibi orada bedenlerin yaratılışı ve ruhların yaratılışı diye iki yaratılış tarzı bulunduğu bulunduğunu anlamamıştır. Bu ikincisi manevi yaratılıştır. Onlar manevi yaratılışı kabul etmişken duyulur yaratılışı kabul etmemişlerdir. Biz ise gerçeğe aykırı düşünen kimsenin ruhsal manevi yaratılış hakkında söylediğini de kabul ediyoruz. Sadece onun farklı düşündüğü konuyu kabul etmiyoruz. Çünkü insanın ölmesi onun kıyametidir. Fakat bu küçük kıyamettir. Çünkü Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle der: Kim ölmüşse onun kıyameti kopmuştur. Haşir ise tikel nefislerin tümel nefiste toplanmasıdır. Bütün bunlar muhalifin söylediği, benim de kabul ettiğim hususlardır. Muhalifin kıyamet hakkındaki görüşleri burada biter. Bizzat bu noktada tenasühü benimseyenler ile benimsemeyenler görüş ayrılığına düşer. Onların hepsi akılcı teorik düşünceyi benimsemiş kimselerdir. Bütün bu konularda ise ayet ve bazı rivayetlerin zahiri anlamlarından kaynak, kanıt getirirler. O kanıtları zikredip haklarında konuşsaydık onlarla tartışalım ve söylediklerini inceleyelim derken söz uzardı. Bu konularda söz konusu insanlardan herhangi bir yolu tutan herkesin gerçek ve sahih bir yönü vardır. Başka bir ifadeyle ahiretteki durumları akledilir durumlar sayan, o yorumu benimseyen insan, şarinin maksadının bir yönünü anlamışken başkalarının anladığı hususun bilgisinden mahrum kalmıştır. Başkasının anladığı ise duyulur bedenlerdeki duyulur yaratılış, duyulur terazinin varlığı, duyulur köprü, duyulur cennet ve cehennemin varlığıdır. Bütün bunlar gerçektir ve Allah'ın kudretini ifade etmede daha büyük işlerdir. Doğa ilminde doğal cisimlerin sonsuza değin, hatta sürekli bir varoluşla iki dünyada kalabileceği kabul edilir. İnsanlar doğanın durumundan sadece Allah'ın bu konuda onlara verdiği kadar bilgi öğrenebilir. Bunlar onlara görünen feleklerin ve yedi gezegenin hareketleridir.
Bu nedenle insanlar doğal ömrü bu hükmün gerektirdiği yüz yirmi sene saymıştır. İnsan bu süreden fazla yaşadığında ise doğa ilmi bakımından bilinmeyen bir ömür yaşar. Gerçi o da doğanın bir parçasıdır ve doğanın dışına çıkmaz. Fakat doğa ilmi söz konusu ömrün süresi hakkında belirli ve kesin bir yargı verecek bir bilgiye sahip değildir. Öyleyse bir insanın ömrü doğal ömrü bir veya daha fazla sene aşarsa bunu binlerce sene aşması mümkün olabileceği gibi ömrünün sürekli olması da mümkündür. Şeriat dünya hayatının süresinin bitip herkesin öleceğini, tekrar dirilişi, ahireti ve orada ahiret yaratılışıyla sonsuza değin yerleşmeyi bildirmeseydi, bunların bilgisine ulaşamayacağımız gibi ölüm, yerleşme, ahiret dirilişi ve başka bir yaratılış, cennet, nimet ve azabı gibi bütün bu durumları kestiremezdik. Ahiret hayatında duyulur bir yemekle, duyulur bir içmeyle, duyulur bir cinsel ilişkiyle, doğal alışkanlıktaki gibi bir kıyafet giymeyle yerleşeceğimizi şeriat bildirmeseydi bilemezdik. Allah'ın bilgisi ise daha geniş ve daha yetkindir. Akıl ve duyuyu, aklediliri ve duyuluru bir araya getirmek kudretin büyüklüğünden olduğu gibi aynı zamanda ilahi yetkinliği göstermesi bakımından daha tam bir iştir. Bunun böyle olması mümkünlerden her bir sınıfta görünen ve görünmeyeni bilenin hükmünün sürmesi içindir. Bunun yanı sıra ez-zahir ve el-batın her sınıfta bir hükmünün olması içindir. Kıyametteki yaratma hem bedensel hem de ruhsaldır. Söylenenleri anladıysan Hakk'ın razı olacağı bir duruma ulaştın demektir. Bildiğin gibi peygamber ve müminlerin Allah'tan öğrendikleri bilgi ilahi feyizden yoksun olarak tek başına insanların akılların verisinden öğrendikleri bilgilerden daha geniş bir bilgi alanına sahiptir. Öyleyse kendisine karşı samimi olan herkese yaraşan şey, peygamber ve nebilerin her iki yorumla da başka bir ifadeyle duyulur ve akledilir diriliş hakkındaki sözlerine dönmektir. Yani kabul etmektir. Çünkü aklın bu konuda duyulur dirilişi veya dirilişi kabul edenlerin yorumuna karşı şeriatların bildirdiği şey imkansız sayabilecek bir kanıtı yoktur. İmkanın hükmü ise kalıcıdır, tercih eden mevcuttur. Nasıl olur da bedenle diriliş imkansız sayılabilir ki? Şairin şu dizeleri ne güzeldir. Müneccim ve doktor zannetti ki bedenler diriltilmeyecek. İkisine de dedim ki, sizin söylediğiniz doğruysa ben bir zarar görmem. Ama benim sözüm doğruysa esas zararda olan sizsiniz. Şairin esas zararda olan sizsiniz ifadesi, müneccim ve doktorun peygamberlerin getirdiği ayetlerin zahirine inanmamalarına işaret eder. Ben bir zarar görmem çünkü ben sizin gibi manevi akledilir işlere inandığım gibi aynı zamanda buna sizin kendisine inanmadığınız başka bir şeyi daha ekledim.
Şairin doğruysa ifadesiyle kendisinin herhangi bir kuşku taşıdığı anlaşılmamalıdır. Bu ifade hasımların mezhebine göre söylenmiş bir sözdür. Bu gibi ifadeler sıkça kullanılır. Bu ifadelerim üzerinde düşününüz. Kendini imana zorla ki Allah'ın izniyle kazançlı çıkasın ve mutlu olasın. Dirilişin niteliği. Bu meseleyi ortaya koyduktan sonra bilmelisin ki ahiretteki yaratılış hakkında duyusal yaratılışı kabul eden müminler arasında ortaya çıkan görüş ayrılığı yeniden yaratmanın niteliğiyle ilgili bir durumdur. Bir kısmı insanların yeniden yaratılmasının tıpkı ilk yaratılışlarındaki gibi cinsel ilişki, çoğalma ve topraktan ve üfleme şeklinde olacağını ileri sürmüştür. Adem, Havva ve onların çocuklarında cinsel birleşmeyle bu tür yaratma gerçekleşmiştir. Bu durum insan türündeki son çocuğa kadar sürer. Yeniden yaratılış böyleyse bu kez ahirette bunların hepsi kısa bir zamanda ve Hakk'ın belirleyeceği kısa bir sürede gerçekleşir. Nitekim Şeyh Ebul Kasım bin El-Kasi sizi yarattığı gibi yeniden yaratacaktır ayetini yorumlarken Halaul Halül Naleyn isimli kitabında böyle iddia eder. Bunu onun kendi görüşü olup olmadığını bilemiyorum. Yoksa gerçekte onu söyleyen insanın sözünü mü açıklamak istemişti? Söz konusu kimse o sözü söyleyen Halfullah adlı bir ümmiydi. Bazı müminler ise gök meniye benzer bir yağmur yağdırır, yeryüzü hamile kalır şeklindeki bir hadisi benimsemiştir. Bu sayede ahiret yaratılışı ortaya çıkar. Allah-u Teala'nın bizim hakkımızda sizi yarattığı gibi tekrar diriltilecektir. Diriltecektir. Ayetine gelince bu ayet ilk yaratılışı öğrendiniz, öğüt almaz mısınız? Ve sizi yarat yarattığımız gibi tekrar yaratacağız. Bu bizim üzerimizdeki bir vaattir ayetlerinde belirtilen durumdur. Allah bu ayetlerde bize ilk yaratmanın bir örneğe dayanmaksızın gerçekleştiğini, ahiretteki yaratılışın da bir örnek olmaksızın gerçekleşeceğini bildirmiştir. Bununla beraber o hiç kuşkusuz duyulur bir yaratmadır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem cennet ve cehennemliklerin yaşadığı durumu bu dünya hayatındakinden farklı bir şekilde belirtmiştir. Buradan ise şunu öğrendik. Söz konusu farklılık, onların kendisine göre yaratıldığı önceki bir örneğe göre yaratılmamış olmalarıyla ilgilidir. Bunun böyle olması, kudretin daha büyük olmasından kaynaklanır. Allah-u Teala'nın bu kendisine daha kolay gelir ayetinde kastedilen durum ise söylediğimize zarar vermez. Çünkü ilk yaratılışın örneksiz bir yaratma olduğunu başka bir anlatımla yaratanın düşünüp, ölçüp, inceleyip en sonunda bir şey yarattığını varsayalım. Söz konusu şeyin ilkine benzer veya ona ilave olacak şekilde başka bir yaratılışla yeniden yaratılışı ise işleri kendi fikriyle öğrenen kimseye yani insana göre örneksiz yaratmaya ve tasarlamaya daha yakın bir şeydir.
Halbuki Allah bir şey düşünerek ve tasarlayarak yapmaktan münezzeh ve yücedir. Binaenaleyh Allah aleme varlık veren fakat ondan bir şey almayandır. Onun herhangi bir şey hakkındaki bilgisi yenilenmez. Allah sonsuz şeyleri tümel bir bilgiyle bilendir. Böylelikle özette ayrıntıyı bilir. Onun celaline böylesi yaraşır. Kuyruk sokumu. Allah ahirette insanı kuyruk sokumundan yaratır. Kuyruk sokumu bu dünya yaratılışından kalan kısım ve onun kökenidir. Böylelikle ahiret yaratılışının unsurları onun üzerinde birleştirilir. Bu bağlamda Ebu Hamid'e gelince, yani Gazali, o hadiste zikredilen kuyruk sokumunun nefs olduğunu ileri sürmüştür. Ona göre ahiret yaratılışı bu nefs üzerinde gerçekleşir. Ebu Zeyd er-Rakraki gibi bazı, bazı başka kimseler ise kuyruk sokumunun bu dünya yaratılışından geriye kalan ve başkalaşmayan cevheri fert olduğunu ileri sürmüştür. Ona göre ahirette yaratılış söz konusu şey üzere gerçekleşir. Bunların her biri ihtimal dahilindedir ve asıl ilkel, ilkelerden herhangi birine zarar vermez. Bunlardan bir tereddüt taşımadığım keşifte bana gelen bilgi ise kuyruk sokumunun yaratılışın kendisiyle bil fiil varlık kazandığı şey olduğudur. Söz konusu şey eskimez, başka bir ifadeyle eskimeye konu olmaz. Allah ahiret yaratılışını inşa eder, onu düzenler ve itidal verir. Bununla birlikte orada inşa edilen şeyler dış varlıklarıyla cevherlerdir. Çünkü yokluktan varlığa çıkan zatların hakikatleri var olduktan sonra bir daha kaybolmaz. Fakat karışımlar nedeniyle onların suretleri değişir. Bu suretleri meydana getiren karışımlar ise El-Aziz ve El-Hakim Allah'ın belirlemesine göre onlara ilişen arazlardır. Bu suretler hazır hale geldiğinde tıpkı yanan bir ot gibi olurlar. Bahsettiğimiz şey ruhları kabul etmek için istidadın meydana gelmesidir. Bedenlerde meydana gelen istidat, tutuşmayı kabul etmek için otun içerdiği ateşe istidatlı olma haline benzer. Berzahtaki suretler ise ruhlar ile tutuşan kandiller gibidir. Böylelikle İsrafil bir kez üfler. Bu üfleme o berzah suretlerine temas eder ve onları söndürür. Hemen ardından diğer ikinci üfleme tutuşma için istidatlı surete gelir. Kastedilen diğer yaratılıştır. Böylelikle berzahtaki suretler ruhlarıyla tutuşur. Bir anda hepsi bakışarak ayağa kalkarlar. Böylelikle suretler canlı, Allah'ın kendilerine söylettiği şeyleri konuşan kimseler olarak bilfiil var olur. Bir kısmı Allah'ın övgüsünü yerine getirirken bir kısmı bizi kabirlerimizden kim çıkardı der.
Başka biri öldürdükten sonra bizi dirilten ve dönüşün kendisine olduğu kimseyi tenzih ederiz der. Herkes bilgisine göre konuşur. Herkes berzahtaki halini unutur ve içinde bulunduğu durumun uyanığın tahayyül ettiği gibi bir uyku olduğunu zanneder. Daha önce ölmüş ve berzaha göçmüşken orada uyanık olan kimse gibiydi. Dünya hayatı ise onun için bir uyku gibi olmuştu. Ahirette insan dünya ve berzahtaki durumunun uyku içinde uyku olduğuna inanır. Gerçek uyanıklık ahiret hayatındaki halidir. Bu halindeyken şöyle der: İnsan dünyada uykudadır. Sonra ölerek berzaha göçer. Berzahta ise uykusundan uyandığını gören insanın durumundadır. Bundan sonra ise uyanıklık ahiret hayatındadır. Bu uyanıklık herhangi bir şekilde uyku içermez. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, İnsanlar uykudadır. Öldüklerinde uyanırlar buyurur. Öyleyse dünya berzaha göre uyku içinde uykudur. Çünkü berzah gerçek duruma daha yakındır. Şu halde o uyanıklığa daha uygundur. Berzah ise kıyamet günündeki ahiret hayatına göre uykudur. Bunu bilmelisin. Gelmiş ve geçmiş insanların efendisinin büyük şefaati. İnsanlar kabirlerinden kalkıp, yeryüzü uzatılıp gök parçalandığında, yıldızlar dökülüp güneş dürüldüğünde, ay söndürüldüğünde, vahşiler toplandığında, denizler tutuşturulduğunda, nefisler bedenleriyle birleştirildiğinde, melekler göklerin burçlarına indiğinde, Rabbimiz karanlık bulutlar içinde gelir ve biri şöyle bağırır: Ey mutlular! Ardından onlardan daha önce zikrettiğimiz üç grubu alır. Cehennemden bir boyun çıkar ve zikrettiğimiz kimselerin içinden üç sınıfı çeker alır. İnsanlar heyecanlanır, sıcaklık artar. İnsanlar tere batar, iş ciddileşir. Durum çetin bir hal alır. Bir sessizlik olur ve sadece fısıltı duyulur. Cehennem getirilir. İnsanların bekleyişi uzadıkça uzar. Hakkın kendilerinden ne isteyeceğini bilmezler. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İnsanlar birbirlerine şöyle derler: Haydi babamız Adem'e gidelim ve içinde bulunduğumuz durumdan bizi kurtarması için Rabbimize yalvarmasını rica edelim. Uzun süredir böyle bekliyoruz. Adem'e gelirler ve isteklerini bildirirler. Adem şöyle der: Allah bugün daha önce hiçbir benzeri olmayacak şekilde öfkelenmiştir. Daha sonra da bir daha böyle öfkelenmeyecektir. Onlara kendi hatasını hatırlatır ve Rabbinden kulları o halden çıkarmasını istemekten utanır. Bu kez insanlar Nuh'a gelir ve aynı şeyi ondan isterler. Nuh da Adem'in söylediğinin benzerini söyler. Kavmine yaptığı bedduayı ve onlar günahkar ve kafirden başkasını doğurmazlar demesini hatırlatır. Bu bağlamda Nuh'un azarlandığı husus bizzat beddua etmesi değil, onlar günahkar ve kafirden başkasını doğurmaz demesiydi. Sonra İbrahim peygambere gelip daha önceki peygamberlere söylediklerini ona söylerler.
İbrahim de önceki peygamberlerin söylediklerini söyler, söylediği üç yalanı onlara hatırlatır. Sonra insanlar Musa ve İsa gelir ve her birisine Adem'e söylediklerinin benzerini söylerler. Peygamberler de Adem'in verdiği cevabın benzerini verir. En sonunda kıyamet günü insanların efendisi olan Hazreti Muhammed'e gelirler sallallahu aleyhi ve sellem ve ona peygamberlere söylediklerini arz ederler. Bunun üzerine Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şefaat benim işim der. Kastedilen şey Allah'ın kıyamet günü kendisine vermeyi taahhüt ettiği makam Mahmud'dur. Hazreti Muhammed gelir sallallahu aleyhi ve sellem secdeye kapanır. O esnada Allah'ın kendisine ilham ettiği ve peygamberin daha önce bilmediği çeşitli övgülerle onu över. Sonra yaratıklar için şefaat kapısını açmasını ister. Bunun üzerine Allah o kapıyı açar. Böylece meleklere, peygamberlere, nebilere ve müminlere şefaat izni verilir. Bu nedenle Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kıyamet gününde bütün insanların efendisi olur. Çünkü o Allah katında meleklerin ve peygamberlerin şefaat etmesi için şefaat etmiştir. Buna rağmen Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem saygısını takınmış ve ben insanların efendisiyim demiş, fakat içine meleklerin de girdiği tüm yaratıkların efendisiyim dememiştir. Halbuki Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem o gün bütün yaratıklar üzerinde otoritesi ortaya çıkar. Çünkü Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem için bütün peygamberlerin makamları birleştirilmiştir. Halbuki bütün isimlerin bilgisinin kendisine tahsis edilmesi nedeniyle Adem'in meleklere karşı ortaya çıkan üstünlüğü Hazreti Peygamber için sallallahu aleyhi ve sellem ortaya çıkmış değildi. Kıyamet günü geldiğinde ise bütün yaratıklar, melekler, insanlar, kısaca Adem ve onun dışındaki herkes şefaat kapısını açması ve Allah katında sahip olduğu makamı ortaya çıkarması için Hazreti Muhammed'e muhtaçtır sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü bu esnada ilahi kahır ve en büyük ceberut bütün yaratıkları susturmuştur. Hazreti Peygamber'e sallallahu aleyhi ve sellem verilen makam ise onu ihtiyacın arttığı bir günde Adem'in makamı gibi ve ondan daha üstündü. Nitekim o günde Hakk'ın tecelli edeceği söylenen gazabı bunu gösterir. Halbuki Allah daha önce Adem'in hikayesinde böyle öfkelenmemişti. Bütün bunlar ise Hazreti Peygamber'in değerinin büyüklüğünü gösterir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın böylesine öfkeli durumuna rağmen kendisinden rica edilen hususta Allah'a yakarmaya cesaret edebilmiştir.
Hakk'ın kıyamet günü suretlerde tecelli etmesi. Allah Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem duasına olumlu karşılık verir. Teraziler kurulur. Defterler açılır. Sırat köprüsü cehennem üzerine uzatılır. Şefaate başlanır. İlk şefaat edenler meleklerdir. Sonra peygamberler, sonra müminler şefaat eder. Geride ise merhametlilerin merhametlisi kalır. Burada pek çok ayrıntı vardır ki onlardan bahsetsek söz uzardı. Çünkü bu mesele önemli bir konudur. Hak bugün de tecelli eder ve şöyle der. Her ümmet taptığının peşinden gitsin. Sonunda içlerinde iki yüzlüler bulunduğu halde bu ümmet kalır. Hak daha önce kendisinde tecelli ettiği suretlerin en bayasında bu ümmete tecelli eder ve şöyle der. Ben sizin Rabbinizim. Onlar senden Allah'a sığınırız. Biz Rabbimiz gelinceye kadar burada bekleyeceğiz derler. Allah sizinle Rabbiniz arasında onu tanımanızı sağlayan bir alamet var mıdır diye sorar. Onlar da evet diye karşılık verir. Allah onların bu alamet vasıtasıyla kendisinde Rablerini tanıyacakları bir surette tecelli eder. Onlar da sen bizim Rabbimizsin diye karşılık verirler. Allah onlara secde etmelerini emreder. Dünya hayatında Allah'a secde eden herkes orada Allah'a secde eder. Korkarak ve ikiyüzlüce secde edenin sırtını ise Allah kurşundan bir tabakaya çevirir. Böyle bir insan her ne zaman secde etmek isterse kafasının üstüne düşer. Bu durum o gün topuklar açılır, onlar secdeye çağrılır ve secde edemezler. Ve daha önce secdeye çağrılmışlardı ve onlar salim idi ayetlerinde belirtilen haldir. Salim idi ayetiyle kastedilen yer dünya hayatıdır. Onlara görünen topuk ise kıyamet gününün belalarından, çetin bir durumdan ibarettir. Bu yorumun dilde kanıtı olarak Araplar savaş şiddetlenip vaziyet çetin bir hal aldığında şöyle derler. Harp topuğundan çıktı, yani savaş çığırından çıktı, yani şiddetlendi. Aynı şekilde topuk topuğa dolanır ayeti de böyledir. Bunun anlamı korkular ve çetin işler kıyamet günü birbirine karışır demektir. Akli ve dini tevhid cennete girenler. Şefaat edildiğinde cehennemde dini anlamıyla mümin diye isimlendirilen kimse kalmaz. Herhangi bir peygamberin diliyle dini yasa haline gelmiş olmak bakımından dince belirlenmiş sayılan bir amel işleyen, isterse en küçük birim olan hardal tanesi kadar ya da ondan daha küçük olsun, herkes peygamber ve müminlerin şefaatiyle cehennemden çıkar. Allah'ın birliğini akli kanıtlarla bilen akılcı tevhidçiler ise cehennemde kalır.
Onlar akli kanıtlarla Allah'ın birliğini bilen, ona ortak koşmayan, fakat ona dince geçerli bir imanla inanmayan, kendisinde herhangi bir peygambere uymuş olmak bakımından hiçbir iyilik yapmamış kimselerdir. Dolayısıyla onlar dince geçerli imandan bir zerre ya da daha azı bulunmayan insanlardır. İşte o insanları merhametlilerin en merhametlisi cehennemden çıkarır. Onlar hiçbir iyilik yapmamışlardır. Başka bir ifadeyle dince tespit edilmiş olması bakımından dini herhangi bir iyilik yapmamışlardır. İmandan daha büyük bir iyilik yoktur. Onlar ise iman etmemişlerdir. Bu hadisi Osman bin Affan rivayet etmiş. İmam Müslim el-Haccac sahihinde zikretmiştir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Bilerek ölen. Burada Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem iman ederek dememiştir. Tekrar hadise dönersek, Allah'tan başka ilah olmadığını bilerek ölen kimse cennete girer. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem söyleyen dememiş, özellikle bilgiyi tercih etmiştir. Cehennemdeyken bu insanlar hakkında Allah'ın inayeti azaptan öne geçer. Çünkü cehennem herhangi bir şekilde Allah'ı bilen insanın ebedi olarak kendisinde kalmasını kabul etmez. Tevhidin en yetkin yönlerinden birisi ise bilgiden dolayı Allah'ı birlemektir. Böyle bir insan bilgiyle imanı birleştirmiş demektir. Şöyle bir eleştiri yöneltebilirsiniz. İblis de Allah'ın bir olduğunu bilir. Haklısın deriz. Fakat iblis ortak koşanların ilkidir. Dolayısıyla ortak koşan kimselerin vebali onun boynunadır. Onların günahlarının cezası ise ateşten çıkmamaktır. İblis birleyerek ölmüşse bile böyledir. Nereden biliyorsun ki? Belki de düşüncesine ilişen bir kuşku nedeniyle Allah'a ortak koşarak ölmüştür. Daha önceki bölümlerde bununla ilgili bir hususa değinmiştik. Öyleyse iblis ateşten çıkmayacaktır. Hangi nedenle ateşten çıkmayacağını ise şirki icat ettiği için mi, yoksa kendisi de sonradan müşrik olduğu için mi en iyi Allah bilir. Bu meseleler hakkında pek çok ilim vardır. Bunların hepsini ifadeye kalksaydık, kitaptaki amacımız olan özetleme gayesinden uzaklaşırdık. Bununla beraber kıyamet mekanlarından çok bilinen bazı mekanları zikredeceğiz. Örnek olarak amellerin sunum yeri, defterlerin alınması, terazi, sırat, araf, ölümün kurban edilmesi, cennet meydanındaki ziyafet sofrasıdır. Bunların hepsi yedi tanedir. Aynı zamanda onlar cehennem ait yedi kapının olduğu gibi cennetin yedi kapısının da esaslarıdır. Çünkü sekizinci kapı görme cennetine aittir. O ise cehennemde kapalı olan kapıdır. Söz konusu kapı perde kapısıdır. Dolayısıyla hiçbir zaman açılmayacaktır. Çünkü cehennemlikler Rablerini görmekten perdelenir.